Herkese merhaba, sizlerle beraber. Bugün arkadaşlar dedik ki en zorlu misyonlar iki yüz, ne bileyim yüz. Yani sizin düşündüğünüz farklı misyonlar diyelim. Bugün ikinci misyonu hileliyle oynarsak nasıl olacağını düşündüm. De, dedim ki bunu oynayalım dedim. Bu arada like atmayı, kanalıma abone unutmayın. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bazen diyemiyorum, neyse. Girelim bakalım. Klasik yapacağım. Hiçbir şekilde kostüm falan yok. Fula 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 fula. Şunları da fuleyelim. Okey. Gün batımına kadar hayatta kadını biraz değiştirmişler mi? Hiç var. Şimdi ne yapalım? bin altı yüz on külçü help. Güzel kafa vuruşu, bir tane daha vur, bir tane daha vur adamsın. Oo, geliyorlar. Ne basalım? Bir tane, hatta iki tane getir. Ağzını, burnunu. Ya ilk dakikadan da Meriç gitmez zaman bu nasıl bir şey ya? Gel bakalım. Şu ikisini kaybetmemem lazım. Kaybedersem kötü bir duruma. Lan gitme, niye gidiyorsun? Ana burada faşi alsaydık keşke. Neyse. Oo, bunlar hep böyle mi gelecek? Uf, saldırın lan. Gözümüz yere yazmasın. Sen ne yapıyorsun? Ne sıkıyorsun oradan? Hı, kaç canı var? Lan gidemedik, git. Lan gitsene. Gitmiyor. Hmm, Boldan arkadan çağıralım biraz da. Her şeyden bu boldan sonuç değil, değil mi? Bir sonraki dalgada son değil mi çağırsam? Bu gitti. Uy. Hiç o Allah geliyorlar geliyorlar. Saldırın lan. Anam vurdular. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Ağızlarına bunlarını kırdık. Yürü git lan. <laughs> Al sana bunları. Sen ne oradan atıyorsun? Sen. Oy. Ya ben öldürsem neyse. Öbürü ne var indiriyoruz lan? Helal olsun. Öyle bir tane büyücü, bir tane bundan. Bir tanesi bir çağır. Ne açamıyorum. Aman ne gitmesin. Aa dur, Stone Deck gönderecektim. Hadi gönderelim, bir tane gelsin bakalım. Uhu, neredesiniz? Yeniden Allah geliyorlar. Bunlar hep... Of! Atıyorum lan tek. Yürü git lan, yürü git. Sen de git, sen de git. Dur ki of. Ne bunları, bu dalgayı ben atlattım. Eğer arkadaşlar okçulukta prosanız bence bu misyonu Allah kuytu kıyıcı diyemiyorum ki. Okçuların kralıyla geçebilirsiniz galiba. Ben öyle diyorum. Hatta bir tane misyon vardı. Ama neyse. Arada zombiler de gönderiyorlar. Kimin kostümdeler ya. Onlar da adamların kemiklerini çalmışlar. Şeyler nasıl gel. Oo, biliyorsun yemek aç yemek gibi ama ben yiyorum hepsini. Abo. Abo. Ama çok güçlü geliyorsunuz. Saldırın lan. Karnı acıkmıştır. Ne diyeyim lan ben? Ha, buradaymışım da. Ağızlarını burnlarını kırdıklarım. Git lan. Yürü git. <laughs> Anlamlar geriye sıktı. Kafaya ne dersin? He? Lümücük. Kaç geliyor? Şimdi aa, devler de geliyor. Ahalaya mısın? Hadi bakalım. Ya şimdi bunlar zombi olarak da ağzını burnunu kırdı. Hop. <laughs> Nasıl da zıpladı. Hadi bakalım yürü. Oo, bayağı paramız oldu. Ben de şeyde sosyaller gezisinde bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Şimdi bir tane daha vuracağım ama vuramadım. Ben vuramadım, vursana. Ha, vurdum bacağından.
Hadi yeni de Allah. Ne yapıyorsunuz ya? Ayıp oluyor. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Arkadaşlar ben iki dakika hızlıca geliyorum. Evet arkadaşlar aldığımız yerden devam ediyoruz. Lan senin canın niye azalmış lan? Bassan ben işleri. Bana hile lan. Hile beni kim hiliyorsa da. Lan yukarıda hayalet meleçler mi var ya? Vallahi. Merak ediyorum. Sen ne lan beni? Ben hilendim. Allah. Yerden de çocuğu değil, yerden geçiyor. Allah Allah geliyorlar at gibi. Boşanlar. Gel lan lan. Aha. Saldıran gayete geldi. Bunun adını ne koymuştuk lan biz? Senin adın neydi lan? Hı? Senin adın neydi? Ben bunun adını koymuştum. <gasps> Koş koş koş. Oy be aslan. Neydi lan bunun adı ya? Buna bir koymuştuk bir ad. Hmm. Ha, Pinç Mahmut'tu, tamam. Pinç Mahmut'tu, hatırladım. Pinç Mahmut. <sighs> Ya bir bitmediniz arkadaş. Niye bitmez bizsiniz? Yürü git lan. Lan oğlum niye kaçırıyorsun? Kafalarını kafalarını vuralım. Ya oğlum kaçma, niye kaçtın ya? İyi. Anlamlı ya. Of, ölüme gitti. Zombi. Bir tane telefon çağırabilirim. Hadi çağıralım gitsin. yüz otuz bir olmadı. yüz otuz otuz beş seksen iki. İyiyim, sürünenler geldi. Gelin bakalım. Böyle de indirebiliyorum millet. Hop. Vur. Vur bir tane daha. O da sana. Ulan bir anda sandım unuttum şey çağırdığım. Derim bizim devlet Grifon'a mı dönüştü? Vur şuradan.
Çok. Of. Gitti baya. Gelin bakalım buraya. Tamam lan. Of. Çok pis vurdum. Lan kaç be, nereye gidiyorsun ya? İşimiz var. İşimiz öyle mi? Bilmiyormuş, tamam. Hayatta burada gördüm. Vallahi zehirliler de odaya iş atıyor. Oh tamam. Şu ne oldu? Bunları işte bitir. Az kaldı, hadi bit be hadi. Ah. Ama olmadı ya. Yapma lan. Yapma. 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 Saldırın. Allah. Ortalık koştu. Of. Arkadaşlar ben videomun burada sonuna geldim. Like atmayı, kabul etmeyi. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.